Eğer sen de güzel kalıplı bir kot pantolon arıyorsan doğru yerdesin. Kot pantolon konusunda aşırı seçiciyim. Doğrusunu bulana kadar bir sürü pantolon aldım. Sonra bu kalıbı keşfettim. Hem uygun fiyatlı hem de harika duruyor. Biliyorsunuz şimdi moda düşük bel ve skinny jean'e doğru tekrar gitmeye başladı. O yüzden böyle güzel kesimli pantolonları bulmak çok zor. Ama ben bizim için şöyle güzel bir şey buldum. Paçaları bana bir tık uzun geldiği için kıvırdım. Kestireceğim. Bu pantolonu hemen kombinleyelim. Üzerime şöyle güzel kesimli kaliteli bir gömlek giydim. Blazer ceket benim iyi ki aldığım dediğim ceketlerden biri. Zamansız bir kumaşı var. O yüzden çok rahat kombinleyebilirsiniz. Bu kombine çok yakışacağını düşünüyorum. Acı kahve bir kemer kullanacağım ve kahverengi topuklularımı giyeceğim. Bu arada aşık olursunuz, çok güzel. Kombinde büyük küpeler görmek istiyorum. O yüzden bunları takacağım. Güzel bir çantam var, bunu takmak istiyorum. Artık kombinimizin son halini göstermeye hazırım. Ben bugün bu kot pantolonu ve kombini çok sevdim. Umuyorum ki sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Aşağıya yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.